Genç matematikçiler sınav sorusu çözelim. Bu olimpiyat probleminde önce verilenlere bakalım. X, Y, Z eleman R artı toplamları 40. Karekök içerisinde x kare artı 4, y kare artı 9, z kare artı 16 ifadelerin toplamını t olarak vermişler. Bizden istenen t'nin en küçük sayı değeri acaba ne olur? Bu problemi farklı bir şekilde çözelim. Hemen ben burada bir doğru parçası çizmek istiyorum. Şöyle bir doğru parçası çizelim. Doğru parçamızı çizdikten sonra soru üzerinde biraz çalışabiliriz. X kare artı 4'ü ben nasıl bulabilirim? Pisagor'dan bulabilirim. Hemen şuradan bir dik üçgen çizeyim. Buraya x dedim. Buraya da 4'ü bulabilmem için 2 derim. 2'nin karesi artı x'in karesi hipotenüs uzunluğunun karesini verecek. Öyleyse buraya da x kare artı 4 yazabilirim. Benzer şekilde y kare artı 9 için yine bir tane dik üçgen çizdim. Yine buradaki noktalarımızı çizdik. Birleştirelim. Buraya y dedim. 9'u bulabilmem için 3'ü almam lazım. Y kare artı 3'ün karesi de 9 yapar. Öyleyse buraya da y kare artı 9 yazabiliriz. Son olarak bir tane dik üçgen daha çizelim. Burada z uzunluğumuz olsun. Bu uzunluğumuz da 16 olduğu için ben buraya da 4'ün karesi alacak şekilde 4 yazabilirim. Yine kök içerisinde z'nin karesi artı 16 olarak yazabilirim. Şimdi burada büyük bir dik üçgen elde etmek istiyorum. Onun için hemen şuradaki doğru parçamızı aşağı doğru uzatalım. Benzer şekilde buradan da uzatmak istiyorum. Tam böyle bir diklik ortaya çıksın. Buraya diklik merkezi kurdum. Hemen şuradaki diklik olduğu için burada dik olacak. Paralel doğrularla problemimizi bitirebiliriz. Şimdi burada 3 var. Karşısında 3 olur. 2 birim burası olur. 2 de burası olur. Y burada, Y burada. Z ve buradaki uzunluğumuz da Z olur. Buradaki uzunluğumuzun tamamı X, Y, Z'nin toplamı. Bu uzunluğumuz da yine 2, 3, 4. 2 dik kenarın karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Pisagor uyguluyorum burada. Yani x artı y artı z'nin karesi artı 2 artı 3 artı 4'ün karesi. Köklü ifadelerin toplamı bize t olarak verilmişti. Öyleyse t'nin karesine eşittir. X, Y, Z'nin toplamı 40 verilmişti soruda. 40'ın karesi artı 2, 3, 4'ü topladım 9'un karesi eşittir t'nin karesi olur. 40'ın karesi 1600 olur. Artı 9'un karesi 81 eşittir t'nin karesi olur. Buradan 1681 elde ederiz. T kare. Her iki tarafı karekök içerisine aldığımız zaman problem için istenen cevabı bulabiliriz. 1681 kök dışarısına 41 olarak çıkıyor. 41 eşittir t. Bizim bu problemimizdeki doğru cevabımızdır.